Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videoda sizlerle açılar konusunu işleyeceğiz. Bu konunun içinde açılarla ilgili şu alt başlıklara değineceğiz. 1. Açı nedir? 2. Açının isimlendirilmesi ve gösterilmesi. 3. Açı çeşitleri. 4. Açı ölçme. 5. Açı çizme. 6. Saatte açılar. Öncelikle açı nedir bir açıklayalım. Aynı noktadan farklı yönlere giden iki ışının aralarındaki açıklığa açı denir. Aynı noktadan, aynı noktamız neresi? Burası. Aynı noktadan farklı yönlere giden, birisi bu tarafa, birisi bu tarafa gitmiş. İki ışının aralarındaki açıklık açıdır. Şimdi açımızı isimlendirip gösterelim. Biliyorsunuz ki burası açımızın köşesi. Bu iki ışına ise açının kolları diyoruz. Açımızı harflerle isimlendirmişim. Açımın derecesi de 50 derece. Bu açımı nasıl göstereceğim? Bu açımı A, O, B açısı olarak gösterebilirim. A, O, B açısı. Bu şekilde üzerine açı işareti yapıyorum. Ya da tersten okuyup B, O, A açısı diyebilirim. B, O, A açısı. Ya da sadece köşesinden hareketle O açısı diyebilirim. Açımın ölçüsünü yani derecesini de S, A, O, B açısı eşittir 50 derece derim. Bu sayımın üzerindeki yuvarlak derece manasına geliyor. Ya da S, B, O, A açısı eşittir 50 derece diyebilirim. Ya da sadece S, O deyip 50 derece yapabilirim. Sevgili öğrenciler, açıları ölçülerine göre 5 grupta inceliyoruz. 1. Doğru açı, 2. Tam açı, 3. Dik açı, 4. Dar açı, 5. Geniş açı.
Doğru açı adından da anlaşılacağı gibi bir doğru üzerindeki açı. Ben burada akılda kalması için, benzetmek için bir cetvel üzerindeki açıyı düşünebilirsiniz diye bir çizim yaptım. Doğru açının ölçüsü 180 derecedir. 180 derecedir. Bu açı 180 derece. İkinci açımız tam açı. Buradaki saat modelini ben tam açıyı akılda tutması için yaptım. Tam açının ölçüsü 360 derecedir. Tam açıyı iki tane doğru açı gibi düşünebilirsiniz. Tam açıda ışın bir noktadan çıkıp tekrar aynı noktaya dönmektedir. Burada saat modelinde saatteki açılarımız da tam 360 derece. Onu birazdan anlatacağım. Yani buradan çıkıp buraya kadar geliyor. Bu tam tur attığında tam bir yuvarlak oluşturuyor. Bu da 360 derece. Üçüncü açı çeşidi dik açı. Dik açı tam 90 derece olan açıdır. Ölçüsü tam 90 derece. Dik açı diğer açılardan farklı olarak şu şekilde sanki köşede küçük bir kare varmış ve ortasında bir nokta varmış gibi gösteriliyor. Burada bir pencerenin köşesi ya da kapının köşesi dik açıya örnek olarak verilebilir. Dar açı 90 dereceden küçük olan açılardır. Zaten kolları birbirine yakın oluyor. Biliyorsunuz 90 derece bir açı var burada. Dar açı biraz daha artık şu kolumuz ya da bu kolumuz birbirine daha yakın olmuş oluyor. Geniş açı ise ölçüsü 90 dereceden büyük olan açıdır. Geniş açıda kollar birbirinden uzaklaşmaya başlamış, açılmış, daha çok açılmış. Açıları ölçülerine göre bu şekilde çeşitlendiriyoruz. Şimdi açı ölçelim. Açı ölçerken dikkat etmemiz gereken kurallar var. Bu kurallara uyarsak açıyı yanlış ölçmemiz söz konusu değil. Açının köşesi neresi oluyor? Açımızın köşesi burasıdır. Açı ölçerin merkezine yerleştirilir. Açı ölçerin merkezine açının köşesini yerleştiriyorum. Açının kollarından biri 0 dereceyi gösterecek şekilde ayarlanır. 0 dereceyi gösteriyor. Diğer kolun açı ölçerde gösterdiği değer açının ölçüsü. Bakıyorum değerime. 50 ve 130'u gösteriyor. Hangisi?
Bu açım dar bir açı olduğu için ve dar açının ölçüsü 90'dan küçük olduğu için 50 derece. Bu şekilde düşünelim. Bu açımın ölçüsü 50 derecedir. Şimdi bu açımızı ölçelim. Gene açımın köşesi açı ölçerin merkezinde yerleştirilmiş durumda. Kollardan biri sıfırı gösteriyor. Kollardan diğerinin gösterdiği dereceye bakacağım. 30 derece ve 150 dereceyi gösteriyor. Bu açı bir geniş açı, kollar açık. Ölçüm 150 derecedir. Gelelim açımızın çizimine. Bize açının derecesi verilmiş. Biz açıyı çizeceğiz. İlk açımız 90 derece olan açı. Gene az önceki teknikte olduğu gibi merkeze köşeyi yerleştirdim. Sıfıra işaretledim. Burada 90'ı işaretliyorum. 90 deresi burası. Şimdi birleştireceğim. 90 derecelik açım bu. 90 derecede yazabilirim, yazmayabilirim. Çünkü bu işaret 90 dereceyi ayırt eden işaretimiz. Burada 50 derecelik açıyı çizmemizi istiyor bizden. Açı ölçerimi yerleştirdim. 50 dereceyi işaretliyorum. Burası. Birleştirmemi yaptım. 130 derece olan açıyı çizelim. Gene yerleştirdim. 130 derece geniş bir açı. Şurada hiç oynatmadan işaretliyorum. Ve çizimimi yapıyorum. 130 derece. Saatlerde açı konusu çok sorunun çıktığı, öğrencilerin çok karıştırdığı bir konu ama aslında çok kolay bir konu. Biz tam açıyı anlatırken 360 derece olduğunu söylemiştik. Saatteki açımız burası tam bir daire, tam bir çember olduğu için 360 derece. Işınımız buradan çıkmış ve tekrar geri dönmüş. Tam 360 derece yapmış yani. Peki saatin üzerinde kaç tane rakam var? 1'den 12'ye kadar rakamlarımız var. Her aralıktaki derecenin ne olduğunu bulmak için 360'ı 12'ye böleriz ki bir aralığın derecesi çıksın. 36'da 12 3 defa.
Her bir aralık 30 dereceymiş. Yani saatinizde şu aralık 30 derece. Buradan yola çıkarak problemleri cevaplarız. Konuyla ilgili şu soruyu yapalım. Saat 3'te akrep ve yelkovanın dışında kalan açı kaç derece olur? Burada bize sorduğu açı saat 3'ü şu şekilde düşünürsek şu dışta kalan kısmı soruyor. İçte kalan kısım, dışta kalan kısım. Şimdi her aralığı ben bulmuştum. 30 dereceydi ya. Saatin tamamı 360 derece. Peki burası 30, 60, 90. 30, 60, 90. 3 çarpı 30 yapalım biz gene de. 90 derece. Ne yapacağım? 360'dan 90'ı çıkarırsam bunu bulmuş olurum. 270 derece olur. Bir diğer soruya bakalım. Saat 9'da akreple yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Bu sefer bize burayı soruyor. 360'ı gene 12'ye bölerek her arayı bulacağım. Bir aralığım 30 derece. 3 aralık var. 30 çarpı 3 90 derece olur. Sevgili öğrenciler, konuyu iyice anlayana kadar videomu izlemeye devam ediniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.